Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere onuncu sınıflar yeni siyer dersimizin ikinci ünite sorunda yer alan değerlendirme sorularının cevaplarını yapacağız. Konumuz neydi? İslam'ın doğuşu, Mekke yılları. Hadi başlayalım sorularını çözmeye. Birinci sorumuzda aşağıdaki şemada boş bırakılan yerleri doldurunuz şeklinde bir sorumuz var. Ne demek bu? Yani burada Habeşistan'a yapılan hicretlerle ilgili bir sorumuz var. İşte gerçekleştiği tarihler, katılan kişi sayısı, hicret yurdu olarak Habeşistan'ın tercih edilmesi gerekçeleri, işte sebepleri, sonuçları şeklinde bir sorumuz var. Cevaplarını şöyle yazacağız. altı yüz on beş ila altı yüz on altı yıllarında gerçekleşiyor. Birincisinde on beş, ikincisinde yüz kişi hicret ediyor. Peki gerekçesi neydi? Habeşistan Necasisi'nin adil bir hükümdar olması, semavi bir din olan Hristiyanlığa mensup olması, ulaşım yollarının elverişli olması, İslam'ı yaşamayan e, imkan verecek, burada Mekke'de yaşanamıyor ya, baskılar var, zulüm var, işte İslam'ı yaşamaya imkan verecek güvenli bir yer olması, mevcut ticari anlaşmalar sebebiyle geçimlerini sağlama imkanının bulunması nedenleriyle işte Habeşistan'a hicret yapılıyor. Sebepleri ise müşriklerin baskılarını arttırması sonucu Müslümanların can güvenliğinin tehlikede olması, Hazreti Peygamber'in hicret etmeyi tavsiye etmesi. Çünkü artık burada Mekke'de dinimizi yaşayamıyoruz. Şehitler başladı, Müslümanlara eziyetler başladı değil mi? Sonuçlarında peki ne oldu? Müslümanlar dinlerini yaşamak için uygun ortama kavuştular. İslam'ın Arap Yarımadası dışındaki yayılmasına da olanak sağladı diyeceğiz. Diğer bir sorumuzda ise sahabeleri tanıyalım sorusunda iki ve üç, dördü burada yapacağız. Aşağıdaki soruları verilen sahabe isimlerinin harflerini kullanarak cevaplandıracağız. İşte Ammar bin Yasir'den Zeyd bin Harise'ye kadar pek çok sahabe verilmiş. İkinci sorumuz, hangileri müşriklerin fiziki işkencelere maruz kalan sahabeler şeklinde? Fiziki işkencelere maruz kalanlar işte Ammar bin Yasir vardı. İşte Bilal-i Habeşi değil mi? Baktığım zaman Habbab bin Eret'i görüyorum. Ee, Musab bin Umeyr, bir de Süheyb bin Sinan'ı sayabiliriz. Hangileri Habeşistan'a hicret eden sahabilerdir? Cafer bin Ebi Talip, amca, amcaoğlu peygamberimizin gidiyor. Ebu Seleme gidiyor. Hazreti Osman gidiyor. Hazreti Ümmü Seleme gidiyor. Bir de Musab bin Umeyr Habeşistan'a hicret ediyorlar. Hangileri İslam'ı kabul etmeleri Müslümanlara güç ve moral kazandıran sahabelerdir? Dördüncü sorumuzda tabii ki burada Hazreti Hamza'yı sayabiliriz, amcasını değil mi? Başka baktığımızda Hazreti Ömer, bir de onu sayabiliriz. Çünkü onlar şan, şeref ve ün sahibi insanlardı. Cevaplarımızın kısa cevapları da burada var. ikiye A, B, F, K, L'yi, üçe C, Ç, I, J, K'yi, dörde de H ve İ'yi yazabilirsiniz.
Önemli görevler ve sahabeler sorumuz var. beş, altı, yedi ile ilgili. Hemen onu da yapalım. Hangileri Hazreti Peygamber'in hicret yolculuğunda bir görev üstlenen sahabilerdendir? Hicret sırasında. Kim vardı? Hazreti Ebubekir'in kızı Esma binti Ebi Bekir. Peygamberimize ve babasına yiyecek taşıyordu özellikle Esma, değil mi? Başka kimi sayabiliriz? Hazreti Ali işte yatağına yatmıştı, daha sonra kendilerine yetişmişti. Bir de Hazreti Ebubekir zaten peygamberimizin hicret arkadaşı. beş bunlar. altıda hangisi İslam'ın ilk yıllarında evini tebliğ faaliyeti Müslümanlar açan sahabiydi? Evet, bunu bilirsiniz. E, Darül Erkam vardı. Erkam bin Ebil Erkam. Değil mi? O da D şıkkında bakın, Erkam bin Ebul Erkam. Yedinci sorumuzda hangisi birinci Akabe biatından sonra Yesriplere İslam'ı öğretmek için görevlenen sahabidir? Zengin bir ailenin çocuğu ancak Müslüman olduktan sonra ailesi reddediyor ve peygamberimize en çok benzeyen Uhud'da şehit edilen Musab bin Umeyr'i de yedinci sorumuzda yazabilirsiniz. Doğru cevaplar da ekrana geldi. Ekranı durdurup tekrar yazabilirsiniz. sekiz, dokuz, on ile ilgili sorularımız geldi. Aşağıdaki soruları verilen sahabe isimlerinin harflerini kullanarak cevaplandıracağız. Hangileri Medine hicret için ailece yola çıkıp yolda ayrılmak zorunda kalan sahabilerdir? Şeklinde sekizinci sorumuz. Burada Ç ve J maddelerindeki sahabilerimizi, yani Ebu Seleme ile J'de de Hazreti Ümmü Seleme'yi yazmamız gerekiyor. Hangileri Hazreti Peygamber'in ev halkı arasında yer alan sahabilerdir? dokuzda akrabalarına bakalım. G'de Hazreti Ali var. M'de de Zeyd bin Harise azatlı kölesi var. onuncu sorumuz hangisi Peygamberimize Taif'e giderken ona yol arkadaşı olan sahabidir? Evet, Zeyd bin Harise'ydi. Ona da yine M maddesini yazabilirsiniz. Evet, geçtik anlama yorumlama sorularımıza. İslam'a karşı çıkmalarında müşriklerin hangi özellikleri etkili olmuştur? Müşrikler geleneklerine körü körüne bağlı olmaları, değil mi? İşte İslam'a karşı çıkmalarında en önemli nedendi. Geleneklerine körü körüne bağlı olmaları, kibirli olmaları, inatçı olmaları, yeniden dirilmeyi, ahireti inkar etmeleri, İslam'ın sosyal sınıfları ortadan kaldıran anlayışını kabullenememeleri. Çünkü kendileri zengindi, yöneticiydi, değil mi? Bunu kabul etmiyorlar. Bir de işte ekonomik olarak, siyasi olarak imtiyazları vardı. Bundan vazgeçmek istemiyorlar. Yanlış bir peygamberlik anlayışı vardı. İşte niye melek gelmedi ya da niye sana geldi gibi. Asabiyet duyguları çok güçlüydü. O yüzden e, İslam'a karşı çıkmışlardı. on ikinci sorumuza bakalım.
Müşriklerin İslam'a karşı çıkışları ilgili asabiyet anlayışı arasındaki ilişkiyi açıklayın. Şimdi İslam'dan önceki dönemde Mekke'de yaygın olan bir asabiyet anlayışı var. Yani kabileler arası mücadeleler oluyor, savaşlar oluyor. Buna asabiyet. Herkes kendi kabilesini üstün tutuyordu. Bazı müşrikler kabilelerin rekabet halinde olduğu, işte Haşimoğullarından bir peygamber çıkmasını da kabul etmiyorlardı. Bu yüzden Hazreti Muhammed'e de karşı çıkmışlardı. on üç on dörtte tebliğ stratejisi soruları var. Onlara bakalım. Hazreti Peygamber İslam'a daveti açıktan sürdürdüğü dönemde nelere dikkat etmiştir? Burada yakın akrabalarına tebliğde bulunuyor Peygamberimiz, değil mi? İlk olarak en yakındakilere gizli olarak davet ediyor. Daha sonra tüm Mekkelileri İslam'a davet ediyor. İnsanların toplu bulunduğu pazardır, panayırdır giderek daveti daha geniş kitlelere duyurma imkanına sahip olmuştur. on dörtte ise Allah Resulü'nü Taif'e gitmeye sevk eden sebepleri sorduk. Tabii ki Taif'e gitmesinde Ebu Talib'in vefatıyla, işte eşi Hazreti Hatice'nin vefatıyla senetir hüzün yaşıyordu. E, himayesiz kalmıştı, korumasız kalmıştı. Aynı zamanda Mekke'de de tebliğ faaliyetleri durma noktasına gelmişti. Yani insanlar peygamberimize karşı çıkıyorlardı, Müslüman olmuyorlardı. Peygamberimize yeni bir belgede yeniden İslam'ı anlatmak için gitmişti. Bilgi test edelim sorusu var. Numaralanmış gelip hangileri gizli davet dönemine aittir şeklinde. Gizli davet dönemi peygamber genellikle ferdi girişimlere bulunmuş. Yani bizzat tek tek kişilerle değil mi ilgilenmiş. Erkam bin Ebil Erkam'ın evi önemli bir mekan işlevi kazanmış. Peygamberimiz hanım ve çocukları Müslüman olmuş. Kureyşlileri Safa Tepesi'nde İslam'a davet etmiş. O açıktan davetti. Yani bir, iki, üç doğru ama dördüncü maddemiz açıktan davet dönemine ait. Bir diğer sorumuz, İslam'dan önceki dönemde gerçekleşen Ahlaf Mutayyebun gruplaşması ve Hılfül Fudul oluşumu ile ilgili yaşanan ayrışmalar kabilelerin İslam daveti karşısındaki tutumlarında belirleyici bir etkiye sahiptir. Ahlaf grubuna mensup kabileler İslam davetini karşı bloğun söylemi olarak görmüş, kendi içlerinden birinin bu çağrıya kulak verip kabul etmesini kibirlerine yedirememiştir. Bu metinden hareketle ifadelerin hangileri söylenebilir diyor. Mekke'deki kabilelerin Hazreti Peygamber'in tebliğine karşı tutumlarında geçmişin izlerini bulmak mümkün müdür? Evet. Asabiyet anlayışı müşriklerin İslam davetine karşı tepkilerinde belirleyici bir olmuş mudur? Tabii ki az önce söyledim. Mekke'deki Müslümanlar İslam daveti kabul ederken kabilesinin onayını almıştır. Hayır, kabilelerin onayını alsa zaten Müslüman olamazlardı. O yüzden cevabımız bir ve iki. Hazreti Peygamber'in İslam davetini sürdürme imkanı bulamadığı bir zamanda Hazreç kabilesine mensup altı kişinin Müslüman olması Yesrib'de İslam'ın hızlı bir şekilde yayılmasının önünü açmıştır. Buna göre aşağıdaki ifadelerin hangisine ulaşılamaz?
Mekke'de yürütülen tebliğ faaliyetleri tıkanma noktasına gelmiştir. Mekkeli müşriklerle mücadele edilecek güce kavuşulmuştur. Yesriblerin daveti Müslümanlara hicret yoğunlaşmıştır. Yesrib'de Müslümanların sayısı gün be gün artmıştır. Yesrib'de yeni bir toplum inşası başlanmıştır. Ancak Bedir, Uhud, Hendek gibi savaşlar ilerleyen zamanlarda, yani hicretten iki yıl sonra altı yüz yirmi dörtten itibaren olmuştur ki zaten savaşanlar da Mekkeli müşrikler gelmiştir. Müslümanlar onlara savunma savaşı yapmıştır. Evet sevgili arkadaşlar, sizler için bu dersimizin konu anlatımlarını kanalımızda yayınladık. Değerlendirme sorularının cevaplarını da yayınladık. Sınav sorularını da kanalımızdan izleyebilirsiniz. Yeni derslerde görüşünceye kadar sizler de abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlar yapın. Arkadaşlarınıza kanalımızı tavsiye edin. Ayrıca WhatsApp'tan e-akademi T V kanalına, e, takip ederseniz bundan sonraki gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz diyor. Hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz.